Mensubu arkadaşlarım, öncelikle konuşmama 28 Mayıs Dünya Terziler Günü. Dolayısıyla ülkemizde terzilik mesleğiyle iştigal eden, terzilik zanaatıyla iştigal eden tüm zanaatkarlarımızın Dünya Terziler Günü'nü kutluyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bildiğiniz gibi ülkemizin çok ciddi manada ihracat kalemlerinden bir tanesi de tekstil. Maalesef ülkemizdeki ekonomik kriz, dünyadaki ekonomik kriz bu sektörümüzü ciddi manada etkiledi. Döviz kurlarında istenen yükselişin olmaması veya ihracatçının beklediği yükselişin olmaması, bunun yanında tekstil girdilerinin çok fazla yükselmesi, sebebi de asgari ücretin yükselmesi, elektrik gibi genel giderlerin çok ciddi manada, kira gibi genel giderlerin çok ciddi manada artmasından dolayı maalesef tekstil iş kolları ya kapatmak, konkordato ilan etmek zorunda kalıyor veya fabrikalarını yurt dışına taşımak zorunda kalıyor. Şu anda ülkemizde çok ciddi manada fabrikalarımız, atölyelerimiz yurt dışına gidiyor. Tabii ki bu arz talep meselesini de içeriyor. Yurt içinde de ekonomik krizin olması nedeniyle halkımız artık eskisi kadar tekstil ürünlerine maalesef yönelemiyorlar, alışveriş edemiyorlar. Bunun neticesinde İstanbul'dan, toptancılardan veya imalatçılardan yaptıkları alışverişi de kısıtladılar. Bunun neticesinde imalatçılar da tabii küçülmeye gidiyor veya ürettikleri ürünün talep olmaması neticesinde de atölyelerini kapatmak zorunda kalıyorlar veya giderlerini karşılayamayanlar borçla veya banka kredileriyle imalatlarına devam eden imalatçılarımız da maalesef iflas ediyorlar veya konkordato ilan etmek zorunda kalıyorlar. Bu ülkemiz için çok ciddi manada zarar, ekonomiye ciddi manada zarar veriyor. Enflasyonu düşüremediğiniz müddetçe, genel giderleri minimize edemediğiniz müddetçe, esnafımızın veya imalatçımızın karlılık oranını belli bir seviyeye getiremediğimiz müddetçe maalesef bu konkordatolar yaşanacak. Artık halkımız da giysilerini gardıroplarından kullanmaya başlıyorlar. Gardıroplarından kullanıyorlar. Alışverişlerini de kısıtladılar çünkü gelirleri de ona göre. Dolayısıyla bu zincirleme bumerang gibi dönüyor. Hem ihracat yönünden hem iç tüketim yönünden çok ciddi manada tasarruflar alınıyor. Dolayısıyla maalesef bu istenmeyen noktaya gelmiş durumda tekstil sektörümüz.
Başkanım.